Sen daha uyumadın mı hala çocuğum?
Ne yaptın sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Niye hala uyumadın bu saate kadar ha? Saat kaç? Saat çabuk söyle. Hepinizi ailenize şikayet edeceğim. Hepinizi göreceksiniz. Bu ne be ayağımın altında dolanan? Gül sen gül daha. Anca gülersin. Ah Demetciğim. Bizim zamanımızda böyle miydi?
Vallahi değil de Jale'cim, biz böyle köşe yastığı gibi otururduk.
Köşe yastığı mı? O ne ya?
Ne bileyim, annem öyle söylerdi işte.
<sighs> Neyse. Aa, bu saatte kim arıyor bizi ayol?
Bilmiyorum Jale'cim, öğreneceğiz. Buyurun.
Ver bana ver. Sus sen de.
Bence.
Efendim?
Alo.
Ne oldu, kimmiş? Jale teyze. Ne?
Alo.
Nasıl ya?
Efendim Jale teyzeciğim.
Ne oluyor bakayım orada?
Hiç yok bir şey.
Selam söyle.
<laughs> Beni mi çekiştiriyorsunuz bakayım siz?
Olur mu Jale teyzeciğim ya? Yok tabii ki öyle bir şey.
Ver bakayım anneni. Ona soracağım bunun hesabını.
Annem burada değil. Ben yalnızım.
Nerelerde geziyor bakayım seninki bu saatte?
Şeyde.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Neyse selam söyle tatlım. Öyle bir aramıştım zaten. İkinizi de çok öpüyorum. Sonra arayacağım tekrar.
Tamam.
Zeynep ne oldu? Dur. Ne dedi? Bak her şey yarın yoluna girecek, tamam mı? Her şey düzelecek.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Sadece öyle hissediyorum. Sen de öyle düşün ama, olur mu?
Melis ben teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadın. Seni yalnız bırakamazdım ki zaten. Yanında olmam gerekiyor çünkü. Biz, senle ben, yani içimizi hep ferah tutmalıyız. İyi şeyler olsun diye. İyi düşünmeliyiz. Tamam mı? Olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.